Yeni dönemde Bünyan Belediyesi kreşlerini açmaya başlıyoruz. Ailelerin çalışma hayatına girmesiyle birlikte veya aile fertlerinin ev ekonomisine katkı sağlamak amacıyla karı koca olarak çalışma isteğiyle beraber Bünyan'ımızda kreş eksikliği ciddi anlamda ortaya çıktı. Yeni dönemde Bünyan Belediyesi kreşlerini açmaya başlıyoruz. Artık aileler evlatlarını bu yuvalara gözleri arkada kalmadan teslim edebilecekler. Hem sosyal, kültürel anlamdaki ihtiyaçlarını giderebilecekler hem de iş hayatına daha sıkı sarılabilecekler bu sayede. Yuvalarımızdan eğitim öğretim hayatının her aşamasına kadar, sosyal, kültürel anlamdaki yapacağımız faaliyetlere kadar Bünyan'ı her manada geliştireceğimiz yeni döneme hazırız. Yeni dönemde Bünyan Belediyesi kreşleri hayırlı olsun diyoruz.
O mübarek bayrak, işte bu bayrak.